Evet, İstanbul Emniyeti 7/24 tetikte ve alarmda. Çocuk Şube Müdürlüğü koordinesinde okul çevrelerinde bazı denetimler yapılıyor. Biz de şu anda Küçükçekmece'de bir okulun çevresindeyiz. Kameraman arkadaşım Dursun Şahin size şu anda burada ne tür denetimlerin yapıldığını gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi ekipler araçları durduruyor ve şüpheli şahıslara yönelik araçlarda denetimler gerçekleştiriyorlar. Burada Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından onların koordinesinde yapılıyor. Bu denetimler İstanbul'un 10 farklı ilçesinde toplamda 30 okulda yapılıyor. Sabah saat 8'de başladı pek çok okul çevresindeki denetimler 2 saat sürelerle yapılıyor. Küçükçekmece'de de bu ilçede de 3 okul çevresinde yapacaklar denetimleri, onları söyleyelim. Bu denetimler okul çevrelerinde şüpheli şahıslara, umuma açık yerlere, okul servis araçlarına, ticari araçlara yönelik, park ve bahçelere yönelik denetimler yapılıyor. Tekrar edelim, Çocuk Şube Müdürlüğü koordinesinde yapılıyor. Tabii pek çok başka birimlerde var. Örneğin ilçe emniyet gibi, önleyici hizmetler gibi, trafik, asayiş ve narkotik birimleri gibi mobil okul timleri de bu denetimlerde yer alıyor. Birlikte ortak hareket ediyorlar. Ekipler toplamda 16 personel burada denetimleri gerçekleştiriyor. Tekrar edelim, sabah saat 8'de başladı. İstanbul'un 10 farklı ilçesinde 6'ya kadar 30 okulda denetimler yapılacak. Küçükçekmece'de 3 okulda yapılacak denetimler okul çevrelerinde şüpheli şahıslara yönelik diyelim ve sözü buradan size bırakalım.